Aslında sekiz Aralık'ta e, Şam'ın düşüşü ve aslında e, Heyet-i Tahrir Şam öncülüğündeki e, grupların ülkede yönetimi ele geçirmesinden sonra halkta bir korku ve panik durumu söz konusu oldu ve en az iki üç gün boyunca evlerinden çıkmadıkları ve e, aslında kendileri evet bir yandan bir sevinç havası hakim ama bir yandan da e, tam olarak kendilerinin neyin beklediğini bilemedikleri bir belirsizlik halinde hakim olduğuna dair raporlar, ifadeler, konuşmalar gördüm. Senin açından e, içinde bulunduğun, yani yok çok yakın, çok sıcak bir zamanda oraya gittin. E, takribi aslında e, dokuz, on, on bir Aralık'tan bahsedeceğim, bahsediyoruz. O zamanlarda mesela Halep halkı özelinde konuşalım ilk olarak. Halep'te hava nasıldı? İnsanlar e, sokaklarda, iş yerlerinde, gündelik hayat nasıl akıyordu?
İnsanlar bir şeyin, yani iç savaşın en azından bir süreliğine dahi olsa sonuçlanmış olmasından mutlular. İnsanlar gerçek anlamıyla savaşmaktan, savaşın etrafın, etraflarında sürekli bir çatışmanın, savaşın olması, olmasından çok yorgunlar her şeyden önce. Nefretten, nefret dilinden, cinayetlerden, işte hava bombardımanlarından, farklı grupların sürekli gelip kendi ajandalarını kendi, o mahalleye dayatmasından yorgunlar. Bunu görüyoruz. Ama bunun bir şekilde kim olursa olsun, yani bir, bir şekilde bunun son, sonlanmış olması bir süreliğine dahi olsa bir rahatlama veriyor. Yani açık konuşmak gerekirse yani e, Heyet-i Tahrir Şam'ın e, da bu kaygıların farkında olduğunu ve bu kaygıları güden e, kişilere ya da gruplara ya da kurumlara birebir gidip e, kaygılarını giderici, giderici açıklamalar yaptıklarını biz röportajlarımızda bu bilgileri edindik.